Cemal Bey.
Sen kimsin deme! Bana sen kimsin deme!
Cemal Bey.
Haddini bil!
Cemal Bey.
Ben kimsin
Bak.
Cemal Bey.
deme bana!
Arkadaş.
Cemal Bey.
Edepsizlik etme Yaşar Okuyan!
Cemal Bey.
Edepsizlik etme!
Bana bak.
Ben bu
Cemal Bey.
Bana bak.
milletin vekiliyim!
Cemal Bey.
Haddini bil!
Biz kimiz?
Cemal Bey.
Haddini bil!
Cemal
O
Biz kimiz?
Bey.
zaman adam gibi konuş!
Cemal Bey.
Adam gibi konuş!
Sen adam gibi konuş. Bilmediğin şeye niye
Cemal Bey.
Adam gibi konuş!
konuşuyorsun?
Cevap ver!
Cemal Bey. Cemal Bey.
Adam gibi konuş, cevap ver! Sen kimsin deme, benden özür dile!
Cemal Bey tamam. Sen tamam.
Bu milletten özür dile!
Cemal Bey, Cemal Bey lütfen.
Tamam.
Haddini bil!
Cemal Bey.
Niye ki?
Cemal Bey.
Haddini bileceksin!
Cemal Bey.
5 milyon emekliysen yaşa takılanı katlettin! Sen bu milletin katliamını yaptın!
Cemal Bey. Cemal Bey tamam sen sözünü söyledin.
Dolayısıyla sen böyle.
Sen sözünü söyledin, o da yanıtını versin.
Tamam, çok güzel.
Dur. Tamam.
Çok güzel.
Ayıp be, sen kimsin?
Tamam.
Bu nasıl laf?
Tamam. Tamam.
Yaşına hürmet ediyorum.
Ya lütfen.
Abi diyorum. Bana kullandığı cümleye bak be.
Cemal Bey lütfen.
Sen kimsin diyorsun bana be.
Cemal Bey lütfen rica ediyorum.
Ya
Tamam.
Sana abi diyorum be.
Cemal Bey.
sen biliyor musun çalışma hayatıyla ilgili şey?
Onu anlat. Sen kimsin deme.
Anlatacak.
Ama sen
Anlatacak.
Sen kimsin deme.
Ya biraz sakinleşir misiniz?
hep sen konuşuyorsun.
Cemal Bey lütfen.
Cemal Bey. Cemal Bey.
Sen kimsin diyemezsin.
Hep sen konuşuyorsun.
Cemal Bey. Tamam.
Sen kimsin diyemezsin bana.
Cemal Bey lütfen.
Cemal Bey.
Cemal Bey lütfen
Cemal
Biliyor musun sen
Haddini aşmayacak.
rica ediyorum.
çalışma hayatını?
Ama sen bak.
Anlat o zaman.
Cemal Bey anlatacaksın.
Anlat.
Sen dur.
4447 sayılı yasayı 8 Eylül 1999 tarihinde 5 milyon insanın hakkını nasıl gasp ettiğini anlat o zaman.
Cemal Bey.
Tamam.
Hakları yenilmiş, yaşam mücadelesi veriyorlardı.
Pardon, pardon, pardon.
Yaşları Yaşam mücadelesi. Ya sen zaten o işin katili sensin ya.
Hayır, bir dakika, bir dakika. Yok, yok.
Vallahi katili sensin ya. Beni bile yaktın o dönem. Bırak Allah'ını.
Sen bırak şimdi bir dakika, bir saniye, bir saniye.
İstediğin zaman tartışırız onu senden. Yani sen bu ülkede tuttun o dönemde 4447 sayılı yasayla 8 Eylül 1999 tarihinde insanların geriye yönelik haklarını resmen elinden aldırdın ve bu memlekette 5000 gün, 10.000 gün prim ödeyen insanlar devlet onlarla sözleşme yapmış olmasına rağmen, hayır ben bilmiyorum.
Bir dakika, istediğin değil. Bir bilip bilmedi konuşma. Bak, sen bırak şimdi, bırak. Ya her şeyi sen biliyorsun. Ya bırak Allah aşkına ya.
Bunu izah et o zaman.
Bırak böyle ne insan.
Anlat o zaman. Ben sorayım sen izah et. Ben sorayım izah et.
Sen biliyor musun bu işleri?
Öyle.
Yok.
Ben sorayım izah et.
Sen her şeyi çok iyi biliyorsun. Geç ya, boş ver.
4447 sayılı yasayla sen ya olmazsa istediğin gibi, ya Yaşar Okuyan istediğin gibi söyleyebilirsin.
Böyle program olmaz. Bu ne ya? Daldan dala. 1,5 saattir konuşuyor. Siz yani bir dakika kardeşim.
İstediğin gibi davranabilirsin.
Bir dakika ya, bir sus.
Sen bu memlekette emeklilikte yaşa takılan 5 milyon insanın
Ya biraz sakin olun lütfen. Cemal
Ya sen biliyor musun
hakkını gasp ettin.
Bey, Cemal Bey,
meseleyi?
Biliyorum. Sen mi biliyorsun yani?
Yaşar Bey lütfen.
Nereden
Cemal Bey,
Ben biliyorum tabii.
biliyorsun?
Cemal Bey,
Ben de biliyorum.
Ben
Sen ne yaptın?
Cemal Bey
bakanlık yaptım.
Sen
lütfen.
Sen ne yaptın?
anandan doğarak bakan mıydın ya?
Bırak.
Cemal Bey,
Anandan doğarak bakan mıydın?
Evet bakandım.
Cemal Bey lütfen.
Anandan doğarak bakan mı
Sen ne
Yaşar
oldun ya?
diyorsun be?
Bey, Cemal Bey lütfen.
Senin bakan olduğun yerde ben de milletvekiliydim.
Ya bırak Allah aşkına ya.
Sen bırak ya. Sen bu insanların hakkını yedin ya.
Arkadaşlar bir ara verebilir miyiz?
Sen şu anda.
Gasp ettin ya.
Cemal Bey, Cemal Bey lütfen.
Dolayısıyla neyi konuşacağımı da sana soracak değilim. Eğer programı da beğenmiyorsan, hoşlanmıyorsan benimle programa çıkmasın Sayın Okuyan.
Cemal Bey lütfen.
Bu kadar basit ya.
Cemal Bey,
Senin
Aa.
ya Cemal Bey.
istediğin gibi davranacak değilim ki ben ya.
Aa.
Senin hoşuna gidecek şekilde de konuşacak değilim.
Çok güzel, devam et. Ne?
Niye rahatsız oluyorsun bundan?
Niye?
Niye bağırıyorsun?
Bana laf atıyorsun sen.
Niye rahatsız?
Ya
Cevabını verirsin sana
Niye
biraz sakin
geldiğinde.
sen
Niye
olur musunuz?
cevap Ya sen kimsin ki sana, sen bilmiyorsun.
veremez misin? Hayır veremezsin. Sen ki bak cümlene dikkat et. Sen kimsin giderken sana bak aynı
Hayır öyle diyor.
Ama
şekilde çok ağır hakaret ederim.
Et
Bak
Cemal Bey,
görürsün gününü.
ederim.
Cemal Bey. Cemal
Cemal
Sen de gününü
Bey.
Bey,
görürsün.
Cemal Bey.
Sen de gününü görürsün.
Ne yaparsın sen?
Sen ne
Ne
Yaşar Bey
yaparsın?
yaparsın?
Sen ne yaparsın?
lütfen.
Adam mısın sen?
Ne yaparsın?
Ya
Ne bağırıyorsun, çağırıyorsun?
Ya bak bağırma Yaşar Okuyan, gerek yok. Bak.
Beni dinle.
Seni dinle, sen kimsin deme, lafına dikkat et.
Beni dinle. Bak dinle.
Cemal Bey.
Sen kimsin deme! Bana sen kimsin deme!
Cemal Bey.
Haddini bil!
Cemal
Cemal Bey,
Ben kimsin
Bak.
Cemal Bey, arkadaş.
deme bana!
Cemal Bey.
Edepsizlik etme Yaşar Okuyan!
Edepsizlik etme.
Bana bak,
Ben bu
Cemal Bey.
bana bak.
milletin vekiliyim.
Cemal Bey.
Haddini bil.
Biz kimiz?
Cemal Bey.
Haddini bil.
Cemal
O
Biz kimiz?
Bey.
zaman adam gibi konuş.
Cemal Bey.
Sen
Adam gibi konuş.
Cemal Bey. Cemal Bey.
bilmediğin şeye niye konuşuyorsun?
Adam gibi konuş. Cevap ver.
Cemal Bey. Cemal Bey.
Adam gibi konuş, cevap ver. Sen kimsin deme, benden özür dile.
Cemal Bey tamam. Sen tamam.
Bu milletten özür dile.
Cemal Bey, Cemal Bey lütfen.
Tamam.
Haddini bil.
Cemal Bey.
Niye ki?
Cemal Bey.
Haddini bileceksin.
Cemal Bey.
5 milyon emekliysen yaşa takılanı katlettin. Sen bu milletin katliamını yaptın.
Cemal Bey. Cemal Bey tamam sen sözünü söyledin.
Dolayısıyla sen böyle.
Sen sözünü söyledin, o da yanıtını versin.
Tamam, çok güzel, çok güzel.
Dur. Tamam tamam.
Ayıp be, sen kimsin?
Tamam.
Bu nasıl laf?
Tamam. Tamam.
Yaşına hürmet ediyorum.
Ya lütfen.
Abi diyorum. Bana kullandığı cümleye bak be.
Cemal Bey lütfen.
Sen kimsin diyorsun bana be.
Cemal Bey lütfen rica ediyorum.
Ya
Tamam Cemal Bey.
Sana abi diyorum be.
Cemal Bey.
sen biliyor musun çalışma hayatıyla ilgili şey?
Onu anlat. Sen kimsin deme.
Anlatacak.
Ama sen
Anlatacak.
Sen kimsin deme.
Ya biraz sakinleşir misiniz?
hep sen konuşuyorsun.
Cemal Bey lütfen.
Ben konuşuyorum.
Cemal Bey.
Sen kimsin diyemezsin.
Cemal Bey. Cemal Bey.
Hep sen konuşuyorsun.
Tamam.
Sen kimsin diyemezsin bana.
Cemal Bey lütfen.
Cemal Bey.
Cemal Bey lütfen
Haddini
Biliyor
Cemal Bey.
aşmayacaksın.
musun sen çalışma
rica ediyorum.
Ama sen bak.
hayatını?
Anlat o zaman.
Cemal Bey anlatacaksın.
Anlat.
Sen dur.
4447 sayılı yasayı 8
Dur.
Cemal Bey.
Eylül 1999 tarihinde 5 milyon insanın hakkını nasıl gasp ettiğini anlat o zaman.
Tamam.
Tamam, anlat.
Tamam.
Cemal Bey lütfen.
Şimdi söz ona geç.
Ama sen kimsin deme.
Tamam Cemal Bey.
Tamam, tamam, tamam.
Cemal Bey lütfen.
Cemal Bey. Şimdi söz ona geçsin, o anlatsın.
Cemal Bey lütfen.
Hayır, öyle bir şey yok ya.
Sakin, tamam. Tamam lütfen, tamam.
Abi diyorum sana ya.
Tamam. Tamam.
İyiydi, ben de sana
Tamam.
Yıllarca abi dedim sana.
kardeşim diyorum.
Nasıl sen kimsin diyorsun bana?
Tamam.
Peki ama bir, bak ne demek kimsin diyorum.
Ama biraz daha sakin olabilir miyiz?
Cemal Bey.
Sen Çalışma
Lütfen.
Tamam. Tamam anlatın.
Bakanlığı'nın meselelerini bilmiyorsun
Ya ara verin bir şey yok.
Tamam sor.
Tamam vereceğiz.
diyorum sana.
Biraz
Ara verin.
Bir dakika ya, bir saniye.
sakin olabilir miyiz?
Bir dakika, bir saniye. Tamam, devam et. Yaşar Bey, siz yanıtını siz vereceksiniz.
Siz bakın,
Tamam.
bir defa süreleri takip ediyor musunuz?
Ediyorum.
Ne ediyorsunuz? Ben kaç dakika konuştum? Yıldırım Bey kaç dakika konuştu? Arkadaşımız kaç dakika konuştu? Benim konuşmama girdi, 1,5 saat konuştu. Biz burada bak bir emek veriyoruz. Bir emek veriyoruz. Öyle ben paltır küldür gelmiyorum.
Evet.
Bak şu masanın üzerindekiler bir emektir.
Muhakkak.
Muhakkaksa o zaman siz moderatörsünüz, programı yapıyorsunuz, programın idaresi size ait. Yani ben şimdi niye arkadaşımla, benim eski hukukum var bunda. İstediği kadar kızsın bana. Ben de ona kızıyorum birçok konuda. Ne yapalım şimdi? Kavga mı edeceğiz? O ayrı. Ama şimdi hep beni suçlama noktasına geliyor. 4447 sayılı yasa filan. Konu oysa onu tartışalım. O başka bir şey. Ama şimdi konuştuğumuz şeylerde biz böyle dinliyoruz biz. İyi bir şey, iyi bir dinleyici olduk. Ya müsaade edin ya. Biz öyle bedava adam değiliz yani. Bu kadar da yani nezaket gösterecek halimiz yok. Biz nerelerden geliyoruz ya? Ama kusura bakma, bu program bu şekilde bana göre doğru bir program olmuyor. Sorun bakalım izleyicilere.